Hepinize arkadaşlar, ben Ensar. Bugün yepyeni bir videoyla birlikte karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte arkadaşlar Valorant nasıl hedefleme nokta crosshair yapılır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Valorant'ta hedeflemeler ilk olarak artı şeklinde görülüyor. Yani sıkış şekli, yani nişangah artı şekilde gözüküyor. Ben size bugün nişangahı daha kolay bir şekilde nasıl yapacağız onu göstereceğiz. İlk önce bunu yapmak için nokta bir şekil oluşturmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi artı şekil sevenler var, nokta şekil sevenler var arkadaşlar. Ama emin olun ki nişangah yani hedefleme artıda daha zor olurken orta noktada daha kolay oluyor. Peki bugün sizlerle noktayı nasıl ayarlayacağız onu göstereceğiz. İlk önce arkadaşlar Valorant'ımıza giriyoruz. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız hesabıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bir altı yedi beğeni falan gelirse sesi kapatacağım. Videoya devam edeceğiz. Şimdi şunların hepsi bir kapatalım arkadaşlar Valorant'ı. Şimdi şurada nişangah var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Normalde nişangah artı şeklinde olur. Kedi geldi. Artı şeklinde olur. Benimki gördüğünüz gibi nokta şeklinde. Peki bunu nasıl yaptım? İlk önce arkadaşlar burada geçip burada nişangah açık. Bak bu, bu, bu ayarları bunun gibi yapın. Sonra birincil kısmına gelin. Birincil kısmında istediğiniz renk yapabilirsiniz. Yeşil var, sonra beyaz var. Ama ben cam böceği tercih ediyorum. Sonra burada ana çizgi saydamlığı var arkadaşlar. Bunu bir yapıyorsunuz. Bunu iki. Bu ayarları bunun gibi yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu ayarları böyle yaptıktan sonra yakın nişangahı da aynen böyle yapacaksınız. Bu seri keskin nişancı dürbünü ben böyle yaptım. İsteyen istediği gibi yapabilir. Evet, şimdi deneyelim. Böyle böyle. Bu arada bu arada böyle yapacaksınız. Merkez nokta açık. Buraları iki bir. Bunları kapalı kapalı yaptıktan sonra zaten önemli olan dış çizgileri gösterir kapalı yapmanız önemlidir. Bir de hareket çarpanını böyle. Bunları aynen böyle yapın. Bunu aynen böyle yapın. Şimdi denemeye gelelim. Hemen buradan alıştırma, poligon. Size şimdi göstereceğim. Bakalım nokta crosshair nasıl yapılacak.
Hemen girsin poligona. Söyle. Dediğim gibi daha kullanışlı ve daha kolay nokta yapmak artıdan daha iyidir. Herkesin kendine hedeflemesi var. Ben şimdi buradan jet'i seçeceğim. Ya bir git ya. Hatta kedi geldi ona dedim. Hep geliyor. Burada hemen Phantom'u alıyoruz. Ghost'u alıyoruz. Birazcık sesimizi açalım. Hala ses gelmiyor. Burada hemen özel çizgi, hoparlör, genel. Tamam. Mik. Şimdi gördüğünüz gibi nokta, gördüğünüz gibi hedeflememizde nokta var. Şöyle cam böceği noktamız. Bununla daha kolay hedef yapalım. İsterseniz deneyelim. Şöyle. Ben çok iyi değilim arkadaşlar. Lan. Şöyle. Aa, alamadım. Bir de şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi daha kullanışlı. Tam ne görürse oraya sıkıyor. Artıdan daha iyi. Yani bana göre. Siz de nokta yapmak istiyorsanız bu videoya bakabilirsiniz. Bütün ayarları gösterdim. Tekrar göstereceğim. Böyle arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle. Neyse gelin. Şimdi daha güzel göstereyim. Şimdi burada arkadaşlar gelişmiş seçenekleri açık yapacağız. İzlenen oyuncunun nişanını göster açık. Hata, atış hatasında nişangahı açık. Bunlar bir önemli değil. Önemli olan birincil. Şimdi burada istediğiniz rengi uygulayabilirsiniz. Burada ana çizgiyi açık yapacağız. Bu çizgi saydamlığını bir, kalınlığını iki, merkez noktayı açık yapacağız. Yine nokta saydamlığını bir, nokta kalınlığını iki yapacağız. Su ikisini kapalı yapacağız. Bunu da kapalı yapacağız. Bu arada bunu açarsanız gördüğünüz gibi böyle. Her şey bundan kaynaklı. Eğer bunu kapalı yaparsanız nokta, bunu açık yaparsanız yine artı olacak gördüğünüz gibi. Ben bunda hiç oynayamadığım için bakın deneyelim. Aslında oynuyorum da noktada daha rahatım.
Gördüğünüz gibi aslında artı da çok güzel ama arkadaşlar artı ben nedense sevmiyorum. Gördüğünüz gibi artılar da çok güzel oynuyorum. Ama artı sevmiyorum ben. Bunu hemen şunu kapalı yapayım. Böyle nokta seviyorum. Nokta daha iyi. Sonra noktayı deneyelim. Şöyle. Daha kolay bir şekilde vurabiliyoruz. Yani bana göre arkadaşlar. Size göre nedir bilmem ama bana göre nokta daha kullanışlı. Neyse. Şimdi bunu böyle kapalı yapacağız. Bunu açık yaparsak artı oluyor yine kapalı. Burada bunu çizgi saydamlığı sıfır sekiz yapacağız. Eğer bunu böyle yaparsak bir şey değişmiyor ama yine de siz bunu sıfır sekiz yapmaya özen gösterin. yedi yirmi altı, yedi altmış sekiz. Tamam, böyle işte. Burada çizgi uzunluğunu altı, kalınlığı iki, çizgi uzaklığını üç yapın. Hareket hatasını kapalı yapın. Hareket çarpımınız bir. Ateşlemeyi açık yapın. Ateşleme hatası çarpımı bir. Bunu kapalı. Bunu sıfır otuz beş yapın. Bunu iki yapın. Bunu tekrar iki yapın. Bunu on yapabilirsiniz. Bunu kapalı yaparsanız arkadaşlar bir şey değişmiyor ama yine de ben bunu açık yapın diyorum. Bu hareket hatası çarpanını da bir yapın. Ateşleme hatasını da açık yapın. Hata çarpanını da bir yapın. Başka bir şey yok. Keskin nişancı dürbününde yirmi altı beğeni gelirse ya da yorum gelirse göstereceğim arkadaşlar en iyisini. Ama ben arkadaşlar böyle kullanıyorum. Daha iyi. Bu arada pingim geldi. İşte böyle arkadaşlar. Eğer siz de benim gibi noktayla ateş etmek istiyorsanız gösterdiğim şeyleri video durdurup aynısını yapabilirsiniz. Bir sakınca yoktur. Eğer kendiniz denemek istiyorsanız da yaptıktan sonra poligona gelip kendiniz deneyebilirsiniz.
Bunun bir adı da var zaten arkadaşlar. Nokta Crosshair. Tam şeyden unuttum. YouTube'da da zaten yazarsanız çıkar çünkü çok ünlü bir hedeflemedir. Yani nişanga nokta crosshair. Çok sevdiğim bir şeydir. Ben de yeni öğrendim. Eskiden artıyla kullanıyordum. Artıda da çok iyiyim de. Çok iyi de sayılmam yani. Aslında iyiyim de ben noktayı tercih ediyorum. Siz de noktayı tercih edin. Bu arada böyle Valorant videolarının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın. Bay bayın. Bazı yepyeni videolarla görüşmek üzere. Bay bayın diyorum. Hoşça kalın.